Evet arkadaşlar, bugün ortaokul, ilkokul, ilkokul, ortaokul, lise yapacağız. İlk olarak ortaokul, lise, aman ilkokul ders çalışırız. Tamam öğretmenim, yapıyorum, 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 yazıyor. Ay bir dakika, hı, çabuk. Ay tamam, tamam. Bay bay öğretmenim. Yarın görüşürüz. Ortaokul. He, görmüyor zaten. Şöyle karalı karalı verelim. Ha, bay bay giderseniz dedim. Ay bitti sonunda. Lise. Bu elimizdeki cecek ha. Ee, sonra ders çalışma hızı. Yani son dakikada yetişme hızı. İlkokul. Hazırım tam vaktinde. Ortaokul. Ha tamam. Aldım. Ders biteli beş, ders başlayalı beş. Hazır değilim. Lise ama <laughs> şöyle dolanayım. Annem sen karar numarası yapayım. Anne kitabımın biri yok. La, la, ders bitmiş. Part bitti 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 bitti. Hah, anne üzüldüm ya. Öğretmenimi arıyorum. Niye dediğini. Bitti bitti. Ya. Şimdi uyanışlar. İlkokul. Tut tut. Tamam geldim. Hayır olmadı. Tut tut tut. Tamam öğretmenim hazırım. Yok. Tamam anne hazırım. Ortaokul. Tut tut tut. Beş.